Hepinize selam gurmelerim, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Toca Life Gurmesi. Bugün sizlere
Dünyanın dışında herkes uyumuyor.
Tamam. Bugün sizlere, sen kaç yaşındasın? Galiba 3 yaşında.
5.
3 yaşındaki küçük kuzenim Toca Life'da karakter yapacak adlı video çekiyorum. Bu arada hem size hem ama annen 3 yaşındasın dedi.
5 yaşındayım ben. Senin 3 yaşında dedi.
Daha konuşamıyorsun. Nasıl 5 yaşında oluyorsun? İşte 3 yaşındaki küçük kuzenim Toca Life'da karakter yaparsa adlı bir video çekiyorum. Bu arada hem dün hem de bugün video attım.
Kim aradı?
Evet gurmelerim, kimse aramadı. Bir aradı bu arada az önce. Videoyu o yüzden durdurdum. Şimdi karakter yapacağız. Giriyoruz. Evet Kerem. Şimdi buradan karakterinin boyunu seç. Boyu nasıl olsun? Küçük mü?
Düdük.
Bu mu?
Evet.
Tamam, sen gibi küçük olsun. Ten rengini seç. Kerem buraya bak, ten rengi.
Beyaz.
Beyaz mı olsun? Böyle mi?
Beyaz.
Bu hangi renk?
Beş.
Bu böyle mi kalsın?
Evet.
Tamam, saç seç. Erkek saçlarına girelim. Saç seç.
B.
Bu mu?
Evet.
Bu mu?
Evet, evet, evet.
Hadi renk seç.
Nenem geldi, pazarda değil. Nenem geldi.
Evet, nenen geldi, hadi. Saç seç.
5.
Hangisi? Tıkla, sen tıkla. Tıkla. Bu mu?
Evet. Ay,
Hangisi? Hangisi seç?
bir.
Bu. Böyle ayarla buradan tonunu.
Bunu.
Bu mu?
Evet.
Tamam. Göz seç. Göz. Hangisi olsun?
Piş.
Bu mu?
Evet.
Tamam, bu olsun. Ama sanki bu daha güzel değil mi? Hangisi? Bu mu, bu mu?
Evet.
Bu mu?
Evet, bu.
Tamam, böyle kalsın. Burun seç. Burun. Bak böyle altlarda da var.
Burum.
Hangisi?
Burum.
Tıkla tıkla, hangisi? Tıkla. Bu mu?
Evet.
Tamam. Burnunun rengini seç.
Beyaz.
Beyaz mı?
Beyaz.
Tamam, bekle, beyaz. Şu en açık bu var.
En teki bu var.
Ağız?
Ayış burada.
Hangisi?
Ayış burada.
Bu mu?
Evet.
Tamam. Kaş seç. Kaşın güzel ya.
Kesin güzel.
Bu daha mı güzel? Kaş seç.
5.
<laughs> Bu mu? Sanki ben hangisini göstersem sen onu seçiyor gibisin. Bir tane kaş seç.
Bu.
Hangisi?
Bu mu?
Evet.
Yaptık. Kaşının rengi.
Bir.
Tamam. <laughs> Tamam o. Şöyle yapalım mı? Bu şekilde.
Bu şekilde.
Hadi. Evet gurmelerim bu şekilde. Kıyafet bu mu?
Evet.
Bu sanki kız kıyafeti. Sen erkek değil misin?
Bu
Bak bak bak, çok güzel oldu. Hadi bir tane kıyafet seç.
bir oldu.
Tamam tamam, sen orayı boş ver. Hadi kıyafet seç.
Büyük.
O kız kıyafeti ama.
Kimi bu
Bak buralardan seç.
bir.
Wow. Hadi seç seç.
Ya.
Bu mu?
Evet.
Bu mu?
Evet.
Gurmelerim. Aa, şimdi kıyafetinde bu seçti. Evet şapka. Şapka ister misin?
Evet.
Hangisi?
Bu.
Hangisi? Bu mu?
Evet.
Bu.
Evet.
Bu sana büyük değil mi?
Evet.
Tamam o zaman bu kalsın. Başka ne istersin? Bu mu?
Evet.
Tamam bu kalsın. Şöyle emzik falan ister misin ya da gözlük? Emzik mi gözlük mü?
Evet.
Emzik tamam. Emzik seç.
M çıkarmışık ambiyo.
Bu mu?
Evet.
Bu çirkin değil mi ya? Bu kızlara göre değil mi?
Kışa göre.
Farklı bir tane seç bence.
Farklı bir tane bu.
O aynısı zaten. Bu güzel değil mi ya da bak bu. Bu mu?
Aşağı.
Gitme. Dur dur, hangisi? Bu mu?
Bu. Uş.
Bu mu?
Evet.
Tamam. Bu kadar mı?
Bu kadar.
Yoruldun mu?
Bana oldu.
Öldün mü?
Bak bak bak.
Evet gurmelerim. Kerem'in karakteri bu kadarmış. Bence çok tatlı oldu. Böyle tatlış bir karakter. Bu arada buralar karakter dolu. Çok tatlı bir karakter oldu bence. İşte kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz.